Halil Pazarlama kapınızda.
Aman, aman yavaş enişte. Yavaş tutun, tut, tut. Tutun, tut. Gel eniştem, gel. Gel, gel.
Durun.
Cafer, koş aslanım, kayınbaban ölüyor.
Gel enişte.
Umrunda mı onların abi? Onlar ancak miras düşünür, miras.
Gel, gel eniştem. Sen şu battaniyeyi nedim, gel.
Çekmeyin beni öyle. Ben kendim yürürüm.
gel.
Bırakın beni.
Halil Pazarlama geldi Sevim, bir şey istiyor musun?
Yat Halil Bey, yat şuna. Düşeceksin şimdi, büsbütün parçalanacaksın, Allah korusun.
Yat eniştem yat, kafayı falan da Bize lazım o kafa.
Geç şöyle, geç, geç. Ay gidiyor bu adam.
Baba yat.
Ya, yavaş.
Düştü mü, düştü mü? Halil Efendi kafayı vurmuş Sevim.
Yavaş, yavaş.
Beyin sarsıntısı, iflah olmaz artık.
Sen iflah olmazsın inşallah. Herifin zoruna bak. Aa.
Kız bırak şu sarhoşu da önüne bak be. Hadi, hadi kardeşim, düşüreceğiz şimdi adamı be.
ay,
Cafer gel buraya.
Anam ne oldu sana babacığım?
Tut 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 tut.
Baba.
Tut şunun ucundan aslanım. Durum vahim. Sen de tut hadi öbür ucundan iyice.
Doktor hanım geldi mi?
Daha gelmedi. Gelir şimdi. Vah vah nasıl oldu?
Ah biz de anlamadık. Bir şekerli su içirdik. Bir aspirin kaykıldı gitti. Devamlı düşüyor adam.
Kız bırak şimdi hikayeyi.
Konuşmayın
Bak gözleri kayıyor adamın.
Beni, beni böyle sarsacaksanız hiç taşımayın daha iyi.
Ay, ay,
Gülsüm nerede?
Muayenehanede babacığım.
Kızım baksın bana.
Bakmaz mı babacığım?
Yaşamaz o artık, yaşamaz. Bizim bir komşu vardı, benzetmek gibi olmasın.
Ay sen geber inşallah. Lanet adam.
Geçmiş olsun, ne oldu Halil Efendi'ye?
Halsiz halsiz.
Devamlı düşüyormuş fukara.
Hay Allah. Biz de kayınvalidemi gösterecektik bugün Türkan Hanım'a. Şansa bak, kalabalık kıyamet.
Hadi tutun aslanım, tutun, kaldırın hadi. Hadi. Yavaş yavaş gel. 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 Aman aman durun, kafasını merdivene vuracaksınız adamın ya.
Ya yürü Hüseyin Bey yürü.
Gel.
Hadi hadi.
Gel.
Hadi.
Gel.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hadi yaz anneciğim, dersine bak.
Nerede kaldı acaba doktor hanım?
Gelir şimdi.
Gecikecek mi acaba? Benim kız da okuldan gelecek, kapıda kalmasın.
Belki beş on dakika, hastaneden geliyor.
Biz önceyiz biliyorsun değil mi?
Biliyorum efendim, yazılı.
Benim sıram hanımefendiden sonra.
Evet, sonra. Ah, geldi herhalde. Aa! Baba!
Ay, ne yok, oldu babama? Yok bir şeyim kızım. Sallamayın beni öyle. Sallamayın.
Sallamasanız aslanım. Mahsus mu yapıyorsunuz ya? Zaten sallana sallana helak oldu adam.
yavaş, Yatır, Yavaş.
Yavaş.
Abla burası iyi mi?
İyi iyi.
Nabzına baktınız mı?
Ayol biz ne anlarız nabızdan? Aa.
Bağırma, hasta var burada.
Ah, kızım ne diyorsa onu yapın. Çekilin başımdan. Ah.
Hastanın başında cav cav ötülmez öyle.
Yahu çekilin şöyle. Çekil.
Düştük bunların elini, tamam.
Nabız normal.
Oh çok şükür.
Ah, ah.
Baba, başın dönüyor mu?
Ha, bilmiyorum kızım.
Ay bu da doktor oldu başımıza, ahiret soruları soruyor adama. Ne bilsin adam kendinde mi?
Sultan Hanım, konuşmayalım şimdi hastaların yanında. Herhalde bir şey biliyoruz ki soruyoruz.
Ah, burada da mı münakaşa? Ah.
Ya yapmayın şunu be. Adam zaten hasta yatağında.
Bak babacığım bak. Ya sırası mı şimdi, yapma ya.
Ha?
Bizim sıramızı aldı ama hemşire hanım, oldu mu şimdi?
E ne yapalım, acil hasta ama hanımefendi.
Ya adamcağızın gözleri fırfır dönüyor, görmüyor musun hanımefendi, yazık ha.
Acile kaldırsaydınız o zaman canım.
Babasına torpil yapıyor.
Doğru.
Yahu şu bizim milletimizin de beklemeye hiç tahammülü yok ha.
Yani.
Ee, bakıyor musun kızım?
Bakıyorum baba.
Tövbe. Adam şurada canıyla boğuşuyor.
Kimse de insanlık kalmamış ki abi.
Senden mi öğreneceğiz insanlığı?
Bana bak şimdi.
Hanımefendi. Bak şimdi burada münakaşanın sırası değil ha, tamam mı?
Gül ne oluyor hayrola?
Buradayım Türkan abla.
Hah, Türkan Hanım geldi. Kayınbabam rahatsız da.
Ya.
Geçmiş olsun, ne var?
İki gündür kalkıp kalkıp düşüyor adam.
Bu sabah bir şekerli suyla aspirin içirdik, daha beter oldu.
ya.
Ondan mı acaba?
Bakarım şimdi. Tansiyonunu mu ölçüyorsun? Aferin.
Nabzına da baktım Türkan abla.
Aferin.
Ah, bakıyor hanımefendi, hür, hürmet ederim. Ah.
Yat babacığım yat. Yat.
Şu ellerimi yıkayayım hemen geliyorum.
Allah razı olsun.
Üstündekileri çıkar Gül, belden yukarı.
Bir şey olmaz değil mi doktor hanım? Allah.
Bir şey söyleyemem, bakacağım.
Ne olacak benim enişteme kız? Ağzına hayra aç.
Ay.
Gel yardım et soyunmasın hadi. Geldi geldi doktorun enişte.
Ah, yavaş, Kopardın etlerimi iblis.
yavaş.
Yavaş Hüseyin.
Olmaz ki ama kız sokakta kalacak vallahi.
Torpil kardeşim, torpil. Her yerde adamın olacak bu memlekette.
Öyle vallahi.
Siz sırada mısınız?
Evet efendim, bekliyoruz.
Evet.
Biraz bekleteceğim, kusura bakmayın.
Olsun efendim, bekleriz.
Hadi bakalım siz dışarıya.
Tabii canım, hastanın başında toplanılmaz öyle.
Ben kalsaydım doktor hanım, belki bir şey lazım olur.
Biz bakarız hadi.
Hadi Hüseyin.
Size çıkın diyorlar iblis, hadi.
Tamam babacığım, hadi sen yat. Cafer kızları da al.
Tamam. Hadi kızım. Hadi.
Kapıyı da kapayın.
Baş üstüne.
Hadi enişte. Allah'a emanet.
Ah, ah, ah abicim ah.
Neler oluyor Halil Efendi?
Ben de, ben de anlamadım hanımefendi.